Ulan bu. He, bu boş olan. Tamam, bu boşu siliyoruz.
Tamam, onu sen al, onu sen al.
Tamam, <laughs> hayır, boşları siliyoruz. Bu ikinci bu boş alan. Tamam, bunu siliyoruz. Bunu da, bir dakika, bunu siliyoruz. Bu he tamam. Birinci kart bana. Bir tane de chat'e çektim. Chat. Bu kartı şunu da öne koyuyorum. Şu şekilde şunları yanıma alayım.
Kemal.
Şunu da he.
Kendi kartını da biraz öne koyar mısın? Kameranla çakışıyor yayında. Senin kartını göremiyorlar şu an.
Aynen, şu şeyi kullanma. Kahverengi yeri kullanma. Masanın ortasını kullan.
Aynen, sen önüne koy.
Ha, şuraya. O zaman bir dakika. Şuraya şöyle yazayım bir dakika. Yazı nerede? Ben hemen hallediyorum bir dakika. Chat'in anlaması için.
Biz de o sırada kartlarımızı çekelim mi?
Hayır hayır hayır. Sakın dokunmayın ben moderatörüme.
Kemal, bir de bir şey daha rica edeceğim.
Bu sırada cips yemeye ne dersin?
He.
Kemal, kartlarını ters çevirme imkanın var mı?
Kitabına varım.
Çete düz gözüksün. Sen tam karşıda oturuyorsun ya.
Ben çeviririm onu ya.
Şöyle diyorsun yani.
Aynen öyle.
Evet.
Tamam, şöyle chat'in kartı. Benim kartım. Efendim şöyle hemen Sayın Penkiciğimin kartı.
Çok teşekkür ederim canım. Çok Allah razı olsun, eyvallah.
Oğlum sallamayın bu, oynamayın lan.
Kanka ne yapıyorsunuz benim kartım ya.
Al bu senin kartın.
Bak kart dans ediyor.
Al bu Elvin senin kartın.
Kart hokkabaz oldu bak benim.
Buyur uthenera senin kartın.
Benimki ne ver?
Efendim buyurun Kral Eray'ın kartı.
Eyvallah.
Efendim buyurun Kegri'nin kartı.
Eyvallah.
Efendim buyurunuz Vıtıcı'nın kartı.
Çağrı değişiyor mu?
Beyler o kahverengi rengi yere değmesin.
Efendim buyurun Efe Uygaç'ın kartı.
Arkadaşlar 2021'in Twitch kartları dağıtıldı. Hadi bakalım. <laughs>
Aynen öyle. Şimdi. Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? İlk karıştır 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 tombala.
Kemal sen çevirmedin değil mi kartlarını?
Çevirdim.
Çevirdi.
Chat'e göre çevirdim işte.
Tamam.
Efendim ilk sayımız şunu da biraz büyüteyim, herkes bir anlasın. Bunun içinden çıktığınızda mesela atıyorum 28 dedim, 28 çıktı ya, bunun üstüne koyuyorsunuz, anladınız mı? O ortadaki şey onun için.
Okay.
Tamam. İlk çıkan sayımız Panky ve Elvin'in kartları görünmüyor. Şu kartlarınızı öne alır mısınız arkadaşlar?
Aldım abi.
Alalım.
Heh.
Böyle iyi mi?
Şu yazıları bunları kim yazdı? Şunları bir silin. Chat göremeyecek şimdi bir şey.
Kegri yazdı onları.
Yok ben yazmadım.
İlk sayımız efendim 19.
Bende yok.
Bende
19.
Yalan söylüyor ya.
19. Şuraya koyuyorum bak.
Bende var.
Bende de var.
Buradan başlatıyorum. 19. Bakıyorum ilk başta chat'in kartına bakayım. Chat'te yok. Bende de yok. Bak.
Bende var. Nereden alıyoruz şeyi? Buradan almıyor muyuz?
Kegri yok ki sende. Nerede var?
Şeyde var.
Var. Pardon özür dilerim.
19 abi.
Bak işte. O halde ikinci kartımız arkadaşlar. İkinci kartımız geliyor. Hazır mıyız? 82.
Allah Allah.
Allah Allah.
Kemal ben bir şey soracağım.
Vallahi Allah.
Sen ödülleri saydın ya.
82. Chat'e bakıyorum şöyle yok. Bende var.
Kemal.
Efendim abi.
Sen şimdi chat'e saydın ya ödülleri.
Evet.
Sadece chat'in kartına çıkarsam onlar.
Tabii canım.
Bana
Yok.
Zaten.
çıkarsa şimdi ben bir borç kapatmam gerekiyor da yani alabiliyor muyum parayı?
Niye ben bize bana çıkarsa bana da lazım.
Tabii.
Tamam.
Ben de alırım ha bana çıkarsa. Tombala bu abi.
Niye öyle?
Tombala. Bak
Tombalanın şakası
Abi biz burada bir şeyle oynuyoruz.
tombala board'unda yamuk olmaz.
olmaz kanka.
80'in
Tombalanın şakası olmaz
Tombalada yamuk olmaz.
Daha kime çıkarsa gitsin o kendi chatinde çekiliş yapsın.
aynen.
Var mısınız lan?
Hadi.
yani bizim diyoruz bir borç vardı, ne çekilişi?
Ben varım.
<laughs> Ben tamam herkes kendince tamam.
Kemal adam akıllı çek şunu ya.
Ben kendi
Ben varım aga. Bana çıksın dağıtırız.
tamam ben şu çıkarsa ben kendi çekilişim chatime yapacağım çekilişimi
Ben
Ya bırak.
kazandığımı.
kirayı ödeyeceğim de.
Zaten çete verilecek. Boş yapmayın hadi oynayın.
Evet üçüncü onu veriyormuşum değil mi oradan? Üçüncü sayımız 43.
Ay amına koyayım ya.
43.
Vallahi benden de o kadar kanka ya.
43. Hemen şöyle
<laughs>
Bende var, bende var.
bakıyorum.
Abi de bana yeni kart ver Kemal ya.
Chat bizde niye yok chat ya? Ne oluyor oğlum?
Bu arada kaçıran sonra bende vardı demesin. Bak baştan kontrol edin. Kaçarsa yeni sayı
Aynen öyle. Bakın bak bingo demeden önce ben dersem sizden önce 58 58 58 58
Aha. Var.
Allah
Yat aşağı
Ya
kahretsin o da
panky.
oğlum bende niye
yok ya.
Yok abi.
yok amına koyayım ya?
58 Allah Allah.
Oğlum bir tane bile koyamadık biz Efe'yle baksana Eray da koymamış neyse.
59 59 59 59 59.
Ver ver ver.
O ne oğlum, 58-59 mu çekilir ya? Adam gibi
Vallahi anlamadım ki
Oğlum nereden alıyoruz lan?
karıştır şunu.
abi. 59 solda 57 var chatte.
Bana bir tane versenize.
Orada var lan at, şuradan alıyorsun işte. Ha şu
ortada bak ortada.
Mor
ortaya koy işte.
Maviden maviden alıyorsun.
karıştır mor.
Sol tıkla alamıyorum ben bunu, böyle direkt hepsini alıyorum.
Baba içinden alsana içinden.
Lan oğlum bir tane
Ya al şunu al.
Kanka.
çeksene mal. Basılı tutma.
Bak hepsini alıyor oğlum.
Al
Ha
Oğlum basılı tutuyorsun
şunu.
verdi verdi.
çünkü bir tane çeksene mal.
Tamam çek elini, tamam ben koydum ona.
Ya aşağı düşmüş amına koyayım şeyler, Allah Allah.
He. Hey hey hey.
Tamam devam.
Evet. Diğer sayımız 71 arkadaşlar.
Bir şey
71.
71.
söyleyeceğim.
Var bende var. Bende var.
Bir şey söyle. 2021'e 24 saat kaldı şu an itibariyle. Tam.
Yılın son gününe girmiş bulunuyoruz hocam.
Oy.
Ay 0 0 0 0. Son gün.
Bende var.
Son gün be.
Ferit abi bana versenize.
Abi fake bir
Ben aldım.
Al kardeşim.
sayıç yapsaydık ya. Bugün giriyormuş gibi. Yapıyorlar ya öyle bazen bir gün önceden.
Aa onu alıp şey yaparlar değil mi? Hadi yapalım mı bir tane?
Hadi.
Yok.
Hadi. E niye şimdi yok?
Hadi hadi yapalım.
Hadi hadi bir tane yapalım.
Tombala da oynuyoruz, yapalım.
Hadi hadi tombala da tam. Böyle bak Doritos'ta da elinde de.
Hadi say Kemal.
Tamam sen say.
Başla.
10
9 8
9
7 6 5
6
5 4
4 2
4 3 2
2
1
1.
0.
Aha!
Evet, bir dakika geçti. Hadi.
Tamam abi.
2021'de dibine kadar oyun oynamıyor musun?
Oynuyoruz.
Kemal.
Abi bak biri kutudan şey alıp koyuyor ha.
Çek hadi, Çek, çek.
Ya dibinden çek o zaman Kemal hadi.
69.
Aha bende var.
Bu ne ya?
Yok ya.
2021 şansı geldi.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim bak. Allah belanı versin, kontrol ederim bak şunları. 7 bunun yanına ne koydu bu? Kegri bu 19 nerede?
Kemal.
Doğru var oğlum.
Allah Allah bu kadar mı güveni kalmadı ya?
Çetin de var, Çetin de var.
Çetin nerede var ya?
Çetin 69 bak 72'nin yanında.
Yoktur ya. <laughs> O halde 53. 53 arkadaşlar.
Aha.
Bende de yok amına koyayım ya.
Aa Ferit'te var.
Ben bir koymasam mı artık ya? Eray.
Vallahi o da yok.
Bende var, bende var kanka dur.
He Mete 53 aynen he.
Bende de var, bende de.
Uy.
Oy.
Oh ilk şeyimi koydum.
51 51 51 51 arkadaşlar. No 51.
Ah be.
Chat'te var.
Chat'te var,
Chat'e hemen bir tane koydum. Bende yok.
Abi Efe'ye baksana, Efe'ye bir tane gelmedi.
Yalnız bir şey fark ettim. Bu da bana girecek galiba.
Kanka ben konuşmuyorum bile.
Benim
Vallahi
Efe salmış. <laughs>
Kanka Efe'nin Nono kartı vardı.
Geliyor.
<laughs>
4 4 4.
Alayım kanka.
Chat'te var.
Şükrü yok mu?
Oğlum Chat, ne oluyor chat?
Bu ne ya?
Chat sizin ne oluyor?
Ben açıldım ya, ben sonunda.
Efe Allah aşkına Efe'ye bir baksanız Efe'ye. Tertemiz.
Al bunu koy lan sen de bunu buraya koy.
Evet sayın seyirciler 31.
Bu bende nasıl olmaz ya?
Yapma
Abi nasıl yok abi?
Sakın yapmayın bak.
Bu Eray'da vardır kesin.
Bende yok kanka vallahi keşke olsa ya.
Ve 28 arkadaşlar. 28. Şöyle bir chat'e bakıyorum.
Ya kanka bir düzgün aç gözünü seveyim artık
Ah
Bende var, bende var, bende var.
Kanka, bu neymiş ya?
Abi düzgün açın harbiden Efe'ye adam bir tane bile gelmedi adama ya.
Bende var, bende var. Ve 25.
Efe koy, Efe koy.
25.
Ha, ver lan ver ver.
Efe hayırlı olsun kanka.
Ya bir şey söyleyeceğim
Eyvallah.
Yaptı.
Biraz Karıştırarak çek ya.
Efendim canım. Oğlum bu karıştırma.
Evet abi onu karıştır, karıştır.
Abi.
Ha?
Abi karıştırıyorum bak.
Ve 55.
55.
5 5. 5 5.
5.
Bende var.
Beş.
Bende var.
Bakıyorum,
Lan iki tane kaldı. İki tane kaldı. Şey, şunu bir yaparsam birinci Çenko. 77.
Bende.
Abi 8 var ya.
Bizde yok.
Yapma be.
Bizde yok. Bizde yok. Çekiyorum. Çektim.
Ne oldu lan? Poğaça Kemal.
62. 62 var bende, var bende bir tane.
Var bende.
Eray koy.
Var bende.
Bu ne?
Eray'ın da 2 sayı kaldı.
Hadi hadi al.
İnanılmaz.
Eray sakın.
Oğlum ne olur 5 lira kiram geliyor amına koyayım, hadi.
Karıştırdım bir daha çektim. Karıştırdım. 37. 37. 37. 37.
67 var ya.
Darlandım.
Vallahi darlandım ben de ya.
24. 24. 24.
Bende Allah kahretsin.
Yok. Seri çekiyorum. 61. Allah düştü.
Abi olsun ya.
16. 16 mı? 61 mi? Bunu nasıl düzelteceğim?
Kaç o? Kaç o?
Lan bunun tersine 61 61 bu.
61 61.
Kanka hadi 2 kaldı. Gözünü seveyim hadi ya.
72. Ya
Var.
Abi hiçbir tanesi yok.
chatte var. Chatte var, chatte var. 70 gel lan, 70 gel. Orada.
Oğlum Çetin de 2 kaldı.
Çetin de 2 kaldı birinci çinkoya.
Hadi lütfen, lütfen ben alayım. Kira geliyor.
26. Chatte var.
Abi o var ver bende de var.
Chatte var.
Yok.
Oğlum onu götürme lan ortadan
Galiba.
Onu <laughs> Kanka şey devrildi, dur dur ha, aldım
alamını.
Ya durun durun.
tamam.
Lan şuraya oynamayın, sığmayacak yoksa bak.
Tamam.
47.
47 o vardı sanki.
Bende var.
Yok.
47 yok.
Bende var hacı.
67 var amına koyayım.
47.
39.
22.
Yok.
Bende var.
Yok.
Alayım onu da.
Ya Çağrı yeter amına koyayım ya.
Nasıl oğlum her şey sende var? Şöyle bir karıştıralım arkadaşlar.
KC'ydi.
Karıştırdım ve çekiyorum. 80 diyorum efendim. Çetin 1 kaldı.
Bende var.
Çetin 1 kaldı
Bende var abi.
Hayır 2 oğlum.
birinciye.
2
Çete bak.
1.
oğlum.
E nasıl 2?
2.
Ha 2 2 kaldı.
Aynı sıra olacak. 10 ile 45 var.
2 2 kaldı. Tamam.
Aynen 2 2.
Chat tombalaya
Chat bayağı iyi gidiyor.
Benim de 2 kaldı.
gidiyor.
10 45 21 34.
Çinko'ya değil.
2 kaldı benim de hadi.
Harbiden tombalaya gidiyor.
Kaç o? Kaç o? He açmadın mı?
Çekiyorum. 50.
Aha var.
Bende var. Alayım.
Yok.
Var.
Bende.
Kaan da 2'ye kaldı.
Oğlum şuraya oynamayın da sığmayacak bak şöyle yana çekmek zorunda.
Oğlum heyecan yaptım oyunda.
Şuraya oynamayın lan.
Uğur biz de kaldık. Efe de öyleymiş.
Oğlum harbiden heyecan yaptım.
Chat.
Küçükken oynar gibi.
Vallahi heyecan.
65 65 65 var.
Aha 65 vardı bende ya.
Bir tane var.
O da mı yok amına?
Bir tane var bende.
Yok.
65. Ya onu kanka şunu oynamayın da sığmayacak. Ya ben niye burada çocuğu eğitiyor gibiyim ya? Ulan şunu oynamayın diyorum sadece.
Kanka tik geldi. Vallahi tik geldi. Kusura bakma. Böyle tıklayasım geldi. Durduramadım.
Buradan çekin elle. Okan abi beni dinlemiyorlar ya.
<laughs>
Hızlı çek hızlı.
Kaç o?
52 52
52.
Yok ya.
52.
Yok ya.
Ah be. Yok.
Var.
Karıştır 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 geliyor.
Karış.
21. Aa Çetin 1 kaldı.
Bende var.
Çetin 1 kaldı.
Abi 34'e çinko.
Hayır ya.
Chat.
Hayır ya.
Çetin 1 kaldı. 34'e çinkosunuz. 34 İstanbul gelir mi chat?
1.
Aha.
Var bende var.
Var.
Onu götür oğlum.
Bir kaldı.
Kanka
Bir kaldı. Bir 46 aç lütfen, 46 aç lütfen.
Geliyor. 32 geldi chat.
Ay.
Ana.
Hemen çekelim oradan. Ben
Oğlum lütfen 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 46.
88 geldi, bu geldi.
Kaç?
16.
16.
16.
Ah be.
Al.
Bende
16.
Abi bu nedir ya?
Geliyor. 8.
8 bende var.
Bir tane var 8.
Efe durumlar nasıl Efe?
Kanka ben ya.
Efe saldı AFK.
60.
17
60. 60. 60. 60.
Yok.
60 yok.
Yok, karıştır tombala, tombalacı Kemal, tombalacı Kemal.
Kanka bir 46 ver Kemal. Hadi gözünü koyayım ya. Kaç?
39 aldım.
39 efendim. 39. Ya oğlum şu
Paketi götürme.
Kanka nasıl bazen
Lan bir tane çek, bir tane. Bir tane bas lan,
Dur, dur, ben yerine
Tamam aldım
bas yine.
Bekle, bekle.
tamam. Oy.
Ben buraya koyayım, buradan al.
Ha tamam.
Şaka gibi ya.
Olur.
Arkadaşlar bir 34'e geliyor size chat. Bir 34'e geliyor. Ne geldi? 73 geldi.
Var.
Var.
73. 73.
Oğlum o sonradan açıldık. Sonradan Kaan.
Hiçbiri yok.
73. 14.
Var var.
14.
Ver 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 ver.
O da yok.
Az kaldı.
14.
33 ver ya.
46, 79.
Bir 88 çek ya.
79 kaldı bende. Haydi bakalım 34 mü? 70 geldi arkadaşlar.
70.
70. Bire kaldım.
O da
41. 41 gelirse ben de bitiyorum chat. 41 ya da 34 gelsin. İlkini 46'ya da yok. 79 var.
46 gelsin.
Çektim bir tane.
46
17.
Yok bende.
Maalesef.
17. 17.
Oğlum düzgün aç şunları.
O da yok.
Sikeceğim belanı.
Sonradan açıldım, geliyor seyret.
63.
63.
Yok.
Arkadaşlar elinizi çekin, göremiyorum lan.
Var. Beyler bana geldi ha.
Yok. Yok.
Kemal. Adam.
34, 35,
Abi niye hep Kemal açıyor?
Hazır mıyız?
Şansımızı şey yapıyor ya.
Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hey, hey, hey.
Hadi.
5.
5.
Buradan geri buraya diziyorum. 5 5. Yok, hemen seri açtım öbürünü. 9.
Var ver. Oh, Ver ver ver.
Biz evde yokuz.
Bitiyor. Oğlum tombala olacağım lan.
18.
Yok.
Aa chatte var, chatte var.
Chatte var, chatte var, chatte var. Çektim bir tane daha 20.
Bende var.
Yok.
Bende de var.
Çağrı'nın da bir kaldı.
Ulan hadi 41 34.
Yok lan, iki kaldı benim.
Hadi chat lan. Hadi chat lan.
Bir 88 at be.
Hadi chat
Haydi haydi.
Ben 35.
66.
Aha var.
Var. Var.
<laughs> Helal Efe.
Aa döndüm beyler. Comeback.
Karıştırdım, karıştırdım.
Late game'de alır.
Çektim, 27.
Var var var.
Yok.
Bir tane kaldı.
Oğlum milletin eli, Allah'ım ya Rabbim ne oldu millete ya?
Abi hadi be.
44 ver. 44 ya da
2.
Ferit bende senden fazla var ha.
46 ver lütfen. Yok.
2 2 yok.
Evet evet.
Kaç o?
46.
46 mı?
Geldi. Bana geldi birinci çinko. Birinci çinko.
Bir dakika, Seninki seninki
İlk ben dedim. İlk ben dedim. İlk ben dedim.
Kemal dedi, Kemal dedi.
birinci çinko değil. Hayır, Kemal'in birinci çinko değil ki amına koyayım.
Aynen.
Birinci çinko.
79'u var daha. Hani birinci çinko?
Hayır
Eray'ın
Kemal. Sende boşluk var birer tane ya.
Birinci
Aynen.
Kanka 41, ben 41 zannettim
Kemal.
Ne oldu lan göt?
ya.
<laughs>
Ben 41 zannettim ya.
Birinci çinko. 500 lira versene Kemal. Atıyorum İban. At.
Of.
500 değil, total 1500'e BNG var.
Heh,
Of.
Oy.
Of.
tamam. Devam et.
Çekiyorum.
Eray
Ver ikinci
Tüm modum moralim düştü. 86.
Var.
Yok.
Bu Allah kahretsin ya.
Vallahi yok.
Bizde yok. 45.
Beyler şimdi,
Bende var. Şöyle alayım bir tane.
Beyler şimdi
Chat, o chat 10 gelirse de alıyorsunuz.
Da yok.
Çinko alıyorsunuz.
Bir dinle, bir dinle. İkinci çinko olabilmesi için artık iki sırada olması lazım. Birinci
İki sırada olmak.
Evet.
çinko bitti.
Yani 10 34 gelecek ya da 41 79 gelecek gibi gidiyoruz şu anda.
Evet. Evet. Birinci çinko kapıldı.
Ferit, Kemal'de 11 tane var.
Kaç o?
İnanılmaz ya.
87.
Yok.
Gerçekten inanılmaz.
Var var, ver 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 ver.
87.
Abi Eray'a bitti.
Kemal, Kemal senin kamera
3 kaldı.
Ha.
gitti.
Kamera mı gitti? Dur hemen değiştiriyorum.
Aha.
Oğlum Eray'da 2 tane 3 tane kaldı.
Ha, Eray 3'e bitiyor kanka.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar.
Tombalanın olayı budur beyler, heyecanlanmayın. Şimdi Eray'a geriden gelen biri kazanır.
Evet. Aynen.
Oğlum Eray'da iki tane kalmadı mı? Yok üç tane.
3 3.
3.
Fake o fake.
Eray şimdi bekleme moduna geçer.
Aynen. Sabah.
Geldi kameram geldi geri.
Efe Uygaç analiziyle devam ediyor yayına.
Kameram geldi.
Aynen öyle.
Bu arada birinci çinkonuzu çaldı Eray chat.
Kameram geldi.
Haberiniz olsun abi.
Açıyorum 56.
Yok ya bende. Hadi.
Ah be.
Kaç?
90. Bende var.
Alayım hocam.
Hmm.
Bende var. 6 41 79. Oğlum hadi ya.
Çek çek.
Oğlum bana 55 çıkmış, ben almadım.
78.
Hep söylüyor.
Bende var.
Çağrı geçiyor, ne oluyor?
Anla ki Şükrü.
Chat ben kaçırdım ya. 55 çıkmış ama kaçırmışım, anla ki.
Kaç o?
85 85 85 85.
Yok abi yok.
Yok 55 çıkmamış ki.
Devam et.
55 var mı?
55 var abi var.
Yok 55.
Var var 55 var.
Nerede?
Hani ya.
Nerede?
Aa var evet
Ay sen 5'e 5
5 5 dedik ya, 5 5 dedik hatta.
çıkmıştı. 55 çıkmıştı evet. Çok başta çıktı burada bak.
Aa burada burada. Aa tuttum bak. Tuttum.
Aa ben onu kaçırdım.
Şükrü çaktırmadan alsana.
Yok yok ben haksızlık yapmam, kaçırmışım.
Tamam şöyle şöyle.
Bir daha tutuyor mu peki o?
Devam et.
Şöyle devam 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 devam. 85 çıktı. Yok dedik. 68.
Ya.
Vardı lan bende o yokmuş ama.
Şükrü kapatsana 55'i.
Açıyorum 74.
Beyler
Abi yok o ya.
Oğlum ne oluyor?
biri benim şeye bırakıyor. Bak biri benim şeye bırakıyor beyler.
Öyle bir şey yok ama kapatabiliyorsun bildiğim kadarıyla.
Kim lan o sarı? Biri benim şeyleri oynatıyor kanka.
Yok.
Sarı Efe kanka.
Efe.
Kanka.
<laughs> Efe benim
Kanka.
Oğlum oynatmayın
Oğlum
61'den çıkardı.
birbirinize.
61'in çıktı, o yüzden ben koydum lan üstüne görmedim.
Ha harbiden mi lan?
Ulan
Vallahi.
Vay.
Uğur sen de var ya. Çok değişik
Kanka ciddiyim lan.
Dur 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 çekiyorum çekiyorum.
ya.
Son anlardayız.
Çek.
Hazır mısınız?
Çek.
Salladım. Salladım. De bakayım Tombala Kemal'de.
Vay vay vay.
Tombala Kemal'de çağrı.
Tombala Kemal. Efe'cim özür dilerim.
Tombalacı Kemal hadi bakalım çek.
Aa, 12.
Kanka ne demek?
12. Bende var.
Helal lan.
12 var.
Şükrü yere bir tane atsana. Ha, varmış şurada aldım tamam.
13. Oğlum ne oluyor?
Yok.
Ne oluyor?
15'te 15.
Kaç o?
11. Allah Allah seri
11 de ne yapıyorsun
Allah
çekiyorum oğlum şu an.
amına koyayım?
Allah. 15'te ya.
Tak tak. Tombalacı Kemal. Haydi.
29.
9 yok boş.
Yok yok.
Yok abi.
Geç. Hadi hadi bitireceğim ya.
Haydi.
7.
Var alırım.
Ya benim sayılarım niye gelmiyor ki ya?
23.
10 10 de.
Yok.
Yok.
Var.
Oğlum bu ne ya? Bu ne ya?
Versene. Çete de lazım bana da.
34.
34.
34. Chat birinci, birinci oldu, birinci oldu chat birinci.
Aha var.
Hayır hayır.
Ben de bir tane yaptım.
Tamam da
Lan
Birinci oldu.
birinciyi kaçırdı ki.
10.
10 gelmesi lazım. Ne
Tamam 10 gelmesi
Hayır,
birinci oldu?
lazım.
aynen.
Aynen.
İkinci işte şimdi 10 gelirse ikinciyi alıyorsunuz. 1000 lira artı şey 1500 artı 1500 alıyorlar.
Evet, ikinci çinko.
Aynen öyle.
Evet.
Çek.
Çekiyorum. Hazır mısınız arkadaşlar?
Tak.
Çek.
Çek.
10 gelmez.
Çek çek. Çek.
Çek çek çek.
30
30.
30.
En sevmediğim sayı ya.
10, 10.
88 nerede abi?
Sen de mi 10 bekliyorsun Ferit?
Yo. Ha, 11, 12, 13 çıktı ya, o yüzden dedim 10 gelmez diye.
15
15 mi?
Kaç?
Oho.
Çağrı
15
15.
Bunu da alayım abi.
Yok abi.
84
Aha var.
Bunu da alayım abi.
O ne abi ya?
Yok abi.
2020'nin sonlarına bak arttırdım, anladın mı?
kaç o?
49.
Yok.
Yok.
Var.
Hadi bir 41 ya da 10 ya.
Efe'de varsa devam eder anlamda.
41 ya da 10 ya.
Aa, Ferit'in de 4 kaldı bu arada. Kızıştı ortalık bak.
41 ya da 10 ya. 41 ya da 10. 67. 67.
Ver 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 ver.
Koyamam.
Eray'ın 2 kaldı kanka.
Kaldı. 2 kaldı.
38.
Aha.
Bende var.
Yok.
Ay bir 36 ikinci şıkkı koyarım.
Arkadaşlar şu parayı almasanız da kalp
76.
Abi
Bende var.
yapabilsem.
75 çıksa var ya, çağır yeter be.
Ananı sikim 2. Hadi 36 be.
Kaç o?
3.
Aha ikinci çinko.
Aa benim.
<laughs>
Nerede abi ikinci çinko?
Of of ya.
Ha doğru.
Vallahi ikinci çinko.
Vallahi yaptı.
Kim yaptı?
Oyun
Eray.
Efe.
tombalaya kaldı, hadi bakalım.
Oğlum ben dünyanın en büyük comeback'ini attım.
Tombalaya kaldık. Tombalaya kaldık chat. 33.
Aha.
Yok abi.
Ver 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 ver.
Yapma.
Eray şimdi yaptı ikiyi.
Bir kaldı Eray.
89. Chat'te var 1.
Yapma, yapma, yapma.
Çok yakın, çok yakın.
64.
Yok.
Yok, yakın dahi değil.
Yok.
48.
Aha.
44.
Yapma.
Hayır hayır.
79.
Yok.
Hayır.
Çek!
İkinci şık oldu. 6 gelirse bir 6 gelirse bingo yapıyorum. Tombala.
Lan nasıl 41'in
Anan
Aa, tombala yapıyor.
daha vardı.
bir nereden çıktı ya? Ben
<laughs>
Bir görmüyor çocuk.
hep unuttum.
Allah aşkına 10 çıkar bir tane ya.
Of ya. 81.
Var.
Aha aldım.
Var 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 var.
Ha bende de var, bende de var.
Var bende de.
Bir dakika.
6.
Aha bende var.
Ananı avradını 41'e kaldı.
İkinci şık 41'e gidiyorum. 41'e. 41 gelirse var ya. Bu sefer değil mi?
44 aç. 44 aç.
41.
44 aç.
Şimdi 40
88 o. Gelen 88.
54,
40
54,
54, 54.
40 41.
54.
36.
36.
Bende var.
Var var.
Aha ben de geldim.
Kemal. Kemal.
54'e kaldım. Hadi bakalım şimdi.
Aa 41.
Kemal.
Bir dakika, Efe de 41, ben de 41'im.
<laughs> Aha.
İlk kim bağırırsa.
Hayır.
Aynen. İlk kim hızlı olursa. <laughs>
44 44 44 44.
Tombala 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 tombala.
Bitti Eray bitti.
Ne?
Ne?
Ne ne? Ne?
Eray tombala tombala diyor abi.
Eray bitti.
Aa.
<laughs> O
<laughs> Ulan Eray helal lan.
Böyle masanın amına korum.
Böyle
Dağıtın masayı.
Kemal.
Hayırdır lan, bizi mi koparıyorsunuz?
Kemal. Ben bu
İki tombalaya 90'lık olduk amına koyayım.
bir dakika. Ben bu yarağın altına yatamam. Ben bu tamamen çete veriyorum bunu. Çete aldım. <laughs>
Arkadaşlar ben de ikinci çinkoyu da ben chat'e veriyorum.
Ben direkt tamamen hepsini.
Yok canım saçmalama.
Aa, harbi mi lan?
<laughs>
Yok artık, bir de vermeseydin.